Az önce çok güzel bir haber aldım ve bu haberi sizinle de paylaşmak istiyorum. Bir danışanım 21 günlük rahmani işlem almıştı ve bugün bana tam da 21 günün sonunda çok güzel bir haber verdi. Partneri onu engelleyip bizden bir daha asla olmayacağını söylemişti ve o ilişkiyi düzeltmeye de çalışsa kesinlikle partneri olumsuz tepkiler vermişti. Ama işlemin 21. gününde partneri engellerini kaldırıp onu aramış ve bu güzel haberi bana verdi. Birazdan şuraya o kısmı da paylaşacağım. Eğer siz de eski sevgilinizin dönmesini istiyorsanız, engelinizi kaldırmasını istiyorsanız, evliyseniz eşinizin evine dönmesini, ilişkinizin düzenlenmesini, toparlanmasını, yazmasını, aramasını, ilgisinin, alakasının sizde olmasını, sizin sözünüzden çıkmamasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İşlemlerim tamamıyla rahmanidir, karması yoktur, etkisiz de ömürlüktür. Sevgilerimle.